Merhaba, hoş geldiniz. Tarihte Anadolu topraklarında pek çok uygarlık yaşamıştır ve bu uygarlıklardan günümüze değerli kalıntılar kalmıştır. Dünyanın hiçbir yerinde Anadolu'daki kadar çok ve çeşitli tarihi kalıntı yoktur. Anadolu, Mezopotamya ve Bereketli Hilal olarak adlandırılan topraklara da konum olarak çok yakındır. Mezopotamya kısacası bilinen insanlık tarihinin başladığı, Sümer gibi uygarlıkların yaşamış olduğu bölgedir. Mezopotamya'nın kuzeyi ise Türkiye'nin doğu bölgesine denk gelir. Bu videoda sizlere anlatacağım Boncuklu Tarla'da Mezopotamya'nın kuzeyinde, Türkiye'nin doğusundadır. O zaman gelin Boncuklu Tarla'yı hep birlikte yakından tanıyalım. İyi seyirler. Yıllar önce Şanlıurfa şehrinin çevresinde şans eseri yeni bir tarihi yer bulundu. Ardından bölgede yapılan kazı ve araştırmalarla Göbeklitepe olarak adlandırılan bu yeni tarihi yerin bilinen hiçbir uygarlığa ait olmadığı ve hepsinden geriye kalan kalıntılardan çok daha eski olduğu ortaya çıktı. Göbeklitepe'nin tarihi geçmişi 12.000 yıl öncesine dayanıyordu ve o güne kadar bulunmuş tüm dünyada insan eliyle yapılma en eski tarihi yer yapı olma özelliğine sahipti. Göbeklitepe yıllar içerisinde ünlendi, meşhur bir yer haline geldi ve insanların merak edip ziyaret ettiği popüler bir yer oldu. Göbeklitepe'nin olduğu bölgede zamanla Göbeklitepe'ye benzer ve en az Göbeklitepe kadar eski yeni tarihi yerler keşfedildi. Bu yerlerden biri de videoda anlatacağım Boncuklu Tarla'dır. Boncuklu Tarla konum olarak Mardin ilinin doğusunda Dargeçit ilçesinin Ilısu mahallesindedir. Burası 1995 yılından beri bilinen bir yerdir. Bölgedeki ilk kazı çalışmaları 2012 yılında başlamıştır. Günümüze kadar ancak %15 gibi küçücük bir kısmı toprağın altından çıkarılabilmiştir. Kısacası Boncuklu Tarla çok yeni keşfedilmiş bir yer değildir ama kazıları yeni yeni başlamıştır ve dolayısıyla yeni yeni haber olmaya, duyulmaya başlamış bir tarihi yerdir. Yapılan kazı ve araştırmalarla birlikte Boncuklu Tarla'nın Göbeklitepe'den en az 1000 yıl kadar daha eski olduğu anlaşıldı. Kısacası Boncuklu Tarla günümüzde dünyada keşfedilmiş olan insan eliyle yapılma en eski yapı yer olma özelliğine sahip. Buranın adının Boncuklu Tarla olmasının sebebi ise bölgede kazı çalışmaları yapılmadan önce insanların bölgede sürekli boncuk bulmasından kaynaklanıyor. Boncuklu Tarla'da bulunan boncuklar en az 12.000 yıllıktır ve günümüzdeki kolye tarzı takılara çok benzerler. İnsan eliyle kemik, taş ve deniz kabuklarına şekil verilerek yapılmıştır. Boncuklu Tarla'da heykel ya da kabartma yoktur.
Bol miktarda taş ve duvar vardır. Boncuklu tarlada keşfedilen taşlarla örülmüş kare şeklindeki duvar ve ortasında 4 tane taştan sütun bulunan yapı Göbekli Tepe'deki yapılara çok benzer ve bu yapıları andırır. Boncuklu tarla çanak çömlek öncesi Neolitik döneme tarihlenen bir yerleşim yeridir. Burada bol miktarda ev, mimari kalıntı ve özel yapı vardır. Ayrıca iskelet kalıntısı ve süs eşyası bulunmuştur. En çok bulunan eser ise boncuktur. Boncuklu tarlanın günümüze kadar çok küçük bir kısmı kazılmıştır. Gelecekte yapılacak kazılarla burası hakkında çok daha fazla bilgiye ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Ayrıca Boncuklu Tarla'nın günün birinde en az Göbeklitepe kadar meşhur, popüler bir yer olacağını da düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.